Düşen taş burada asfaltta geçen arabanın hocalarımın üzerine düştü. Bu yol ben 50 yaşındayım. Benden önceki babamın döneminde bile bu yollarda çok feci kazalar oldu. Çok canlar yandı. Biz her gün buradan geçerken şimdi mi düştü, az sonra mı düşecek, acaba yolda kaya mı var, kaza mı yapacağız korkusuyla geçiyoruz. Bu elim kazada ben o yıllarda, yani o günlerde aynı kazada okul servisi taşıyordum kendim bizzat. İlk servisi aldım, ikinci servise geldiğimde öğretmenlerimizin burada üzerine kaya düştüğünü öğrendim. Direkt buraya geldik ama yapacağımız hiçbir şey yoktu. Sadece Ağlamakla yetindik. Karayolları temizlik ne kadar yaparsa yapsın şu anda kaya aynen ölüm tuzağı her tarafında. Yani ufak bir sarsıntıda, ufak bir yağışta 2 gün önce bu yoldan gidemezdin. En az 4 kilometre boyunca tehlike. En az ölçüm ve vurulsun 4 kilometre boyunca her anı, her karesi, her santımı tehlike arz ediyor. 2 gün öncesine kadar düştü. Her gün düşüyor. Her gün. Her gün yani bu yolda diyorum belki az sonra bizim üzerimize de düşecek. Bunu bilemiyoruz. Bu yoldan geçen kişi kim olursa olsun burası Kozan, Adana, Tufanbeyli, Kahramanmaraş'a bağlanan bir yol. Yani günlük sayısız arabanın sayısını sayamazsın geçen arabanın. En azından binlerce taşıt geçiyor buradan gece gündüz 24 saat. 24 saat tehlikeyle gidiyoruz biz bu yollardan. Depremde ufak bir sarsıntı da buradan gitme. Bu tarafa yolunu hiç çevirme. Köyümüz için yapılsın, köylü için yapılsın, vatandaş için yapılsın. Anneler ağlamasın, öğrenciler yas tutmasın. Okulumuz kapalı kaldı bizim. Çocuklarımız o kazadan etkilendi, okula gidemedi. Devamsızlıklar oldu. Ama ne olur? Böyle göçüp inen kayalar. Her an için tehlike, her tarafı tehlike arz ediyor. Şöyle geçti, sen de çık.